Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Hello Neighbor oyununun yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bu bölüm bir sonra rahat yok çeksem. Ne yapsam, neyse, ben düşünürken siz de video like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirim zilini açıp yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve her zaman dediğim gibi bildirim zili sizin yararınıza bir şey. Bildirim zilini açtığınızda ben video attığımda direkt sizin haberiniz oluyor. Trene saldırı. Tamam. Şimdi. Allah Ekber! Son herhalde bana rahat vermeyecek. Karşılıklı bugün birbirimizi sinir edecek. Sen yavaşla doğru değil. Böyle şey arkadaşlar. Şuradan geliyor. Hangisi? Allah Ekber. Wilson girdi. Wow! İşte böyle arkadaşlar havaya gidiyor. <laughs> Abi sana rahat yok bu bölüm. Kapan yerimize yeni bir kapı. Aa, ne oluyor lan? Evet, artık merdivenden çıkamayacak. Evet, dur. Ya kapanlara basmadı. Hileci Wilson, hileci ve Wilson nedir biliyor musun? Dürbün ve ilk önce onlara bakın. Yani nereye gitti görünme. Abi bu hileci. Ha, buraya gitmiş. Ama önce bakılma dürbün, sonra ense köprü içinden geçti. Wilson hileler atmış. Ya da durun arkadaşlar. Yok artık adam. Of, Wilson ağaç vs Wilson, Wilson'un arabası Wilson. Aa, evimde dürbün var. Aa, evimde duvar var. Aa, evimin penceresinde ben varım.
Kapanlar basmadı. Bunun sebebini gizemler videosunda size söylemiştim. Bir de gizemler videosunu izlemeyi unutmayın. Ne yaptığını gördünüz mü abi? Harbi diyorum ben, Wilson açmış ya. Baba evdeki eşyaları tekmeliyor çılgıncasına. Şuna bak, savana savana gidiyor. Oturdu adam ya. Adam illa yüzüne kova mı atar? İlla yüzüne doğru bir tane kova mı yapıştılar ya? Sen de imdat Wilson, başka evin yıkılsın. Abi senden korkuyorum senden. Koruyamazsın kamera. Çek çekeceğim buradan. Buradan çekeceğim. Allah ekber. Dıt dıt ne öttüm be kameraya. Gel buraya. Buradan doğru Wilson'un kafasından vuracağım şimdi. Burada. Headshot yedi Wilson baby. Headshot yedi Wilson baby. Ben kaçan, hadi görüşürüz. Abi ne oluyor ne? Bu adam yine bir yerleri kırma peşinde. Neyse. Allah ekber, tren geliyor. Tren mi daha hızlı ben mi arkadaşlar? Koşuyorum. Allah. Düşüyordum. Arkadaşlar. Dev büyük mıknatıs. Size. Yo büyük ay. Ay. Bilmiyorum deme Nasıl da kandı Wilson, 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 nasıl da kandı Wilson, Wilson, son.
Arkadaşlar ses çıkarmayın. Arkadaşlar. Aa, geliyor, geliyor buraya. Aa, kapan kurdu. Wilson! Sessiz. Wilson niye tepeme çıkıyorsun seni kötü Wilsoncuk? Seni kötü Wilsoncuk. Niye tepeme çıkıyorsun? Kapanlarımı dağıtıyorsun. Seni kötü Wilsoncuk. Seni kötü Wilsoncuk. Kık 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 sıcak sıcak. Allahu Ekber. Bak bak dağıtmış ortalığı ya. Yakışıyor mu? Ben sana demedim mi? Bak bak nereye atmış kapanını bak. Evin içinde de evi dağıtıyor ya. Gerçi ben ondan daha fazla dağıtıyor. Wilson yardım et, kapanları düzeltiyor. Evet kafa kaba. Kaba Wilson. Bu kabalığını hiçbir zaman unutmayacağım. Bana kafa attı. Evet, gözünüzün önünde daha demin yeni açtığım kapana yakalanmadan geçtiğini gördünüz. Duydunuz. Neyse dur, ben ya burada tümden atlayacağım. Bir dakika, ben niye buraya çıktım? Evet artık arkadan giriyorum. Oh yeah. Hayır. Dın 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 dın. Bak camı kırıyorum. Ah. Şemsiye. Of, şemsiye dans ediyor. Şemsiye arabaya saplandı. Wilson bak dans eden şemsiyem var. Düz mü duracak? Eğer bu şemsiye 3 kere sıkarsa video like atıp sekerse video like atıp abone olun. 3 kere sekerse video like atıp abone olacaksınız.
Şemsiye uzaya uçtu ve bir daha da geri gelmedi. Ta ki Wilson beni görene kadar. Evet. Arkadaşlar ben diğer şemsiye de harcadım. Son şemsiyeydi. Gitti, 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 gitti. Ha, geliyor abi. Wilson benim bir şemsiye var. Aa. Ah. Wilson ben burada yokum. Ben buradan kaçacağım. Tabii Koru Beyciğim izin verebilirse. Öyle bir şey yapar mısın? Al bunu Turan Bey. Şemsiye neredesin? Oraya mı düştün? Buraya mı düştün? Nereye düştün? Göster bana. Spiderman! Spiderman! Spiderman öldüm. Çatıdan çatıya atlarken bacağımı kırdım ve şimdi Wilson televizyon odasında bunu izleteceğim. Wilson gel televizyon izle. Televizyonunu sökmüşüm. Kolaydı. Şaka şaka değil. Ya kolaydı dedikten 5 saniye sonra Wilson'a yakalanmak dedi. <sighs> Wilson. Kap. Ben niye böyle bir ses çıkardım? İki videoda böyle garip sesler çıkardım. Wilson inşallah kapanıma yakalanırsın abi. Yine arka kapıdan bahçeye girdi herhalde.
De Wilson hareketler yapma. Wilson, Wilson devi güme kural. Bütün okuma yazmanı sana unuttururum. Dur, çok iyi bir kalpli komşu olduğum için Wilson gelirken şuradan gelecek. Çünkü Wilson bu tuzak kurduğu kapıları açamıyor. Wilson çok iyi kalpli bir komşu kovalarsan ne olur biliyor musun? Şu an mızrak gibi bunu atarım ve bu havaya dayanıyor. 300 Sparta'nın Isparta'nın çocuğu. Neredesin Wilson, sana bunu atacağım. Tabi görebilirsem İnşallah. Yok artık. Çöp kutu arabası. 300 Spartalı bak saplamışım yere. Şimdi bunu Wilson'a saplayacağım. Wilson gel buraya. Düşük bütçe 300 Sparta vaça. Gördüğünüz mü saplandı. Şimdi de kendi kafama dur. Demir kask yapacağım kendime kolayı. Bak Wilson demir kask yapacağım. Wilson yakından ince. Ha. Wilson yakından incelemeleri sevmiyor. O yüzden onu her zaman yakından inceleyeceğim. Böyle böyle Wilson'a yakalanmaya çalışacağım, evet. Orada, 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 orada. Wilson sana... Wilson nereye kaçıyorsun? Böyle bir devi hiç görmedim mi? Aha. Wilson. Evine girersem görür beni. Aa, görev... Dur bunu... Bu like atıp abone olacaksınız. Evet, yanlış söyledim galiba. Hadi bakalım. Daha demin videoya büyütelim. Hadi bunu da şey yapalım. Şu camı kırarsam video. Camı kırdığım zaman video çekelim. Burada bir Spartalı ancak kendi mızrağıyla yapabilir bu işi. Ve şimdi kendi mızrağımı oraya kıracağım. Ya Allah! Kıramadım. Tamam. Ama kendi mızrağıyla kıramadıysa eski mızrağıyla kırar. Eski mızrağıyla kıramadıysa da sinirlenip oraya çıkıp o camı orada kırar. Son bu çok sinirli.
Neyse. O camı kırmadan ben bu videoyu bitirmeyeceğim. Ne kırılmıyor abi ya. Şunu atacağım. Aa, düz durdu ya. Biraz müdahale oldu ama düz durdu. Bu videoya like atmanız için bir sebep. Wilson'la kıracağım. Wilson. Wilson. Havada bir çöp kutusu. Ona çok güçlü bir kafam var. Havada duran çöp kutusuna kafa attım. Hemen elimden radyo alıp açıp kapa, açıp kapa. Bu kadar basit işte. Kırılmıyor abi. Ama söz etmiş. Bir dakika. Sinek yuvasının üstüne çıkacağım. Gerekirse video 100 dakika olsun, o camı kıracağım ben. Dur, bile deneyelim. Abi ya. Son atışım. Bu da tutmazsa artık sıkıcı oluyor. Uf. Dur bir de şuradan deneyeyim abi. Ah, neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirim zilini açıp yorum yaparsanız beni sevindirirsiniz. Her zaman dediğim gibi bildirim zili sizin yararınıza bir şey. Siz bildirim zilini açtığında ben video attığımda direkt sizin haberiniz oluyor. Ve görüşürüz. Bye bye. Allah ne olur.